Buhari Ömer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet etmiştir. Gece oluncaya kadar hayatta kalmayı başarırsan sabaha kadar yaşamayı bekleme. Sabah oluncaya kadar hayatta kalmayı başarırsan geceye kadar yaşamayı bekleme. Sağlığın olduğu müddetçe hastalık için hazırlık yap. Hayatta olduğun müddetçe ölüm için hazırlık yap.
Sal olmuş vücudum çıkmış omuza.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim İslam'ı yeniden hayata geçirmeye bir faydası olacak ilmi öğrenirken ölürse cennette peygamberlerin ve onun arasında sadece bir derece olacaktır.
Gördün mü cihanı ey insanoğlu, dünyadan ahirete.
Hayatın gerçeklerine ve edindiğimiz tecrübelere kısa bir bakış bizlere bu hayatın sonsuz olmadığını tartışmasız bir şekilde ortaya koyar. Dokunduğumuz, gördüğümüz, hissettiğimiz tüm varlıklar belirli bir aşamalarda geçiyor. Tüm canlıların olduğunda, tüm canlılar doğduklarında, ardından büyüyüp geliştiklerinde ölüp yok olduklarını görüyoruz. Peki değerli kardeşlerim, kendi kendimize şunu soruyor muyuz? Nereye gidiyorlar? Geri dönecekler mi? Sonsuza dek mi orada kalacaklar?
Sonu böyle.
Velhasıl kardeşlerim, bu hayatın bir sonu vardır. İnsanoğlunun da bir sonu vardır.
Böyledir. Hani malın, hani mülkün nerededir? Süslenmiş bir
Kendimize soralım değerli kardeşlerim. Hani annemiz, hani babamız, hani ceddimiz?
Süslenmiş bir gelin.
Hepsinin bir sonu olduğu gibi bizlerin de bir sonu vardır değerli kardeşlerim.
Gördün mü cihanı ey insanoğlu?